Kıymetli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz salgın sürecinde kanalımızı aktive etmiştik. Geometri ile ilgili aklımıza gelebilecek her şeyi kanalımızda bulmanızı sağlamaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz kanalımızda soru bankalarından soru çözümleri, Ö S Y M'de çıkmış sınav soru ve çözümleri, Ulusal İlköğretim Matematik Olimpiyatları, Ulusal Matematik Olimpiyatlarının geometrilerinin soru ve çözümleri, İşte bir soru X çözümde bir soruya işte on on bir farklı çözüm yapıldığı videolar. Evet, geometride hayat kurtaran sloganlar başlığı altında da geometri hayatımıza ciddi anlamda katkı sağlayacak on tane sloganımızın bulunduğu başlığımız mevcuttu. Şimdi arkadaşlar bu başlıklara ilave olarak inşallah en kısa zamanda Y K S geometri konu anlatımlarıyla karşınızda olacağız. Öncelikle ben bu videoda sizlere e, geometride yüzde doksan dokuz başarı elde etmemizi sağlayacak olan altı altın öneriden bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ilk altınımız tanı. Ee, Sun Tzu'nun şöyle bir sözü var. Başkasını ve kendini bilirsen yüz kere savaşsan tehlikeye düşmezsin. Başkasını bilmeyip kendini bilirsen bir kazanır bir kaybedersin. Ne kendini ne de başkasını bilmezsen her savaşta tehlikedesin demiş. E sevgili arkadaşlar, sürecin içerisinde gerek üniversiteye hazırlanırken, gerek K P S S'ye hazırlanırken veya başka sınavlarda bu derslerin öğrenilmesi gerekiyor. Bunun için de öncelikli olarak neyle mücadele edeceğimizi bilmemiz gerekiyor. O dersi güzelce bir şekilde tanımamız gerekiyor. Tabi bu tanıma işlemi bir öğretmen vasıtasıyla olacak mutlaka. İşte geometri nedir? Geometri neyle ilgilenir? Geometri öğrenebilmenin yolları, yöntemleri nelerdir? Geometride başarı elde edebilmek için neler yapılmalı? Hem bu noktada geometriyi tanımamız gerekiyor, hem de Sun Tzu'nun dediği gibi kendimizi bu noktada hangi seviyedeyiz tanımamız ve bilmemiz gerekiyor. İlk altınımız tanı. Eğer kendimizi ve geometriyi tanır isek ciddi anlamda bir mesafe kat etmiş olacağız diye ümit ediyorum. İkinci altınımız ise arkadaşlar sev. Konfüçyüs'ün bir sözü var. Sevdiğin işi yaparsan ömür boyu çalışmazsın demiş. Dolayısıyla bu işi yaparken hem zevk alabilmemiz için hem de başarı elde edebilmemiz için mutlaka sevmemiz gerekiyor. Sevmek bir çaba gerektirir, bir gayret gerektirir. Hatta bu işi seven birisinden almanız gerekir ki size sevdirebilsin. Yani sevmek için özel bir çaba sarf etmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar.
Öyle durduk yerde sevilebilir mi diye aklımıza bir soru gelebilir. Ama ben burada e, bir hikayeyi hatırlatmak istiyorum. Bir gün Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la ashabı beraber yolda yürürlerken yol kenarında bir köpek ölüsüne denk gelirler. Sahabelerden bir kısmı manzara karşısında bu leş ne kadar da pis kokuyor demekten kendilerini alamazlar. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu durum karşısında tepkisini şöyle ortaya koymuştur. Köpeğin ne kadar güzel dişleri var. Yani anlatmak istediğim şu kıymetli gençler. Bir bütünselliğin içerisinde çok kötü bile gözüküyor olsa mutlaka iyi bir yönü, sevilecek bir tarafı vardır. Siz o yönü bulup çıkartmanız gerekiyor. Dolayısıyla biliyorsunuz ülkemizde matematik, özellikle geometri çok da sevilen bir ders değil. Ama mutlaka bunun içerisinde sevilecek bir nokta olduğunu bilmeniz, en azından girişi oradan yapmanız gerekiyor. Sevme işlemini gerçeklikten sonra da arkadaşlar üçüncü altınımız dinle. Kıymetli arkadaşlar, geçmişteki Türkiye'deki önemli geometricilerden biri olan Hüseyin Demir'in şöyle güzel bir sözü var. Sevmek yetmez, sevdirmek gerek, bilmek yetmez, öğretmek gerek diyor. Yani şunu ifade etmeye çalışıyor. Arkadaşlar, bu dersi kimden dinleyeceğiz? Birincisi kesinlikle dersi seven birinden, ikincisi de bilen birinden dinlememiz gerekiyor. İkinci altınımız sevdi. Dolayısıyla size bu dersi öğretecek olan aynı zamanda bu dersi ciddi anlamda seven ve bilen birisi olması gerekiyor. Kesinlikle sevmeyen ve bilmeyen birinden geometri öğrenmeniz mümkün değildir. O yüzden e, kesinlikle hem seven hem de bilen birinden geometri dinlemeniz gerekiyor. Devam ediyorum kıymetli arkadaşlar. Dördüncü altınımız ise tekrarla. Yarısı Arapça, yarısı Türkçe meşhur bir söz var. Hepiniz duymuşsunuzdur mutlaka. Şöyle diyor. Et tekraru vel ahsen velev kâne yüz seksen. Yani kabaca manası şu. Tekrar çok güzel bir şeydir. Velev ki yüz seksen kere bile olsa. Arkadaşlar, tekrar neden önemli? Çünkü tekrar edilmeyen bilgi unutulur. Bir saat sonra bilgilerin yüzde otuzu, dokuz saat sonra yüzde sekseni, bir hafta sonra da yüzde seksen yedisi hafızamızdan silinip gidiyor. Yani tekrar edilmediğinde bir hafta içerisinde neredeyse elde ettiğimiz bilgilerden hiçbirisi kalmıyor. Yani kalan nedir? İşte bu hafta hangi konuyu işlemiştiniz? Üçgende açılar. Ancak sadece bir hafta sonra konunun adı aklımızda kalıyor. Yani uzun süreli belleğe aktarılmaz ve öğrenme gerçekleşmemiş olur.
Kıymetli arkadaşlar, düzenli tekrar bilginin uzun süreli belleğe alınmasını sağlar ve tekrar yaparken mutlaka tekrarı yazarak yapmalıyız. Buna da kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, beşinci altınımız ise çöz. Tekrarımızı güzelce yaptıktan sonra bilgiyi zihnimize yerleştirdikten, yani uzun süreli hafızaya aldıktan sonra tabii ki çözme işleminin gerçekleşmiş olması gerekiyor. Üniversite hazırlık sürecinde ciddi ders çalışan bir arkadaş en azından üç tane soru bankasını gözden geçirmeli. O soru bankasındaki soruları çözme gayreti içerisine girmeli. Çözme şu işimize yarayacak. Bir kitabı çözme sebebimiz kıymetli arkadaşlar, kitapta çözemediğimiz soruları tespit etmek içindir. Yoksa bir kitabın tamamını çözebiliyorsanız ya sorular çok kolaydır ya da siz bu dersi tam manasıyla öğrenmişsinizdir. Ama e, öğrenmediğiniz kısımlar varsa ve kitaplarda e, çözemediğiniz soru çıkmıyor ise o kitaplardan da daha zor denilebilecek kitaplara geçiş yapmanızda fayda var. Bu çözme esnasında hem bir nevi tekrar etmiş olacağız hem de az önce ifade ettiğim gibi çözemediğimiz soruları tespit etmeye çalışacağız. Ve bu soruları tespit ettikten sonra en önemli meselelerden birisi altıncı altın öneri olarak karşımıza geliyor. Arkadaşlar, mutlaka ve mutlaka çözemediğimiz soruları sormamız gerekiyor. Zira Albert Einstein diyor ki bir insanın zekası verdiği cevaplardan değil soracağı sorulardan anlaşılır. Yani biz o soruları, çözemediğimiz soruları kesinlikle sormalıyız. Önce kendimize sormalıyız. Gerçekten ben yeteri kadar tekrar ettim mi? Bu soruların benzerleri acaba derste çözülmüş müydü? Çözülmemiş miydi? Bunu tespit etmem gerekiyor. En nihayetinde işin içerisinden çıkamıyor isem gidip mutlaka bir bilene bu soruları sormam gerekiyor. E, soruları sorduğumuzda şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, bir öğretmenden bir sorunun çözümünü dinlerken kesinlikle can kulağı ile e, ve duyu organlarımızı tamamıyla sorunun çözümüne vererek e, dinlemeliyiz. Yani şöyle düşünün. Mesela bir adrese gideceksiniz. Adrese navigasyona yazdınız. E, arabada şoför yanınızda, adrese ulaştınız.
Adrese ulaştığınızda şöyle bir şey diyebilirsiniz. Aa, ne kadar kolay geldik. Maalesef birçok arkadaşımız da soruyu sorduğunda o adrese giderken sağına soluna etrafına hangi sokaktan geçtik, şu köşede ne vardı gibi köşe taşlarına dikkat etmeden sadece yanındaki e, navigasyon ve e, şoförle beraber giderken ilgilenmediği için sonuca ulaşmakta ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. O yüzden biz de beraber giderken, yani öğretmen soruyu çözerken nerelerde neler yapıyor, nelere dikkat etmemizi ifade ediyor, bunlara özellikle dikkat etmeli, can kulağı ile dinlemeliyiz. Kıymetli arkadaşlar, bunları yerine getirdiğimizde kesinlikle geometri ile ilgili bir probleminiz kalmayacak ve üniversite hazırlık sürecinde geometri sorularının tamamına yakınını inşallah çözmüş olacaksınız. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyor. Ömür boyu başarılar diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.